Herkese merhaba. Bugün yemeli içmeli bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Gastronominin başkenti Gaziantep'teyim. Arkamda görmüş olduğunuz alanda bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Gaziantep Gastronomi Festivali'ne geldik. Bu alanda bizleri neler bekliyor? Gelin hep beraber gezelim. Burası festivalin giriş kapısı. Yan taraftan girdik. Otopark alanı olan yerde. Burada festival boyunca yer alacak olan konserler mevcut. Bugün mesela 15 Eylül'de Anadolu Ateşi var. Bugün 15 Eylül'de geldik. 6.30'da açılış. Saat 8'de konser. Haluk Levent konseri var Cuma günü. Cumartesi günü Emircan İğrek'in konseri var. Deyra Ulu var. 18 Eylül Pazar günü de. 4 gün boyunca devam edecek. Şimdi ise girişimizi biz bir yapalım. Festival alanına girdiğimizde sağ tarafta ilk tatlılar var. Sol tarafta da ızgara bölümü var. Ben ilk önce ızgara olan yerleri gezeceğim. Şöyle göstereyim. Antep'te mevcut esnafların açmış olduğu standlar var burada. Mesela varil çorba değişik bir konsept yapmış kendisine. Citroen Ami'ye bu şekilde bir varil yerleştirmiş. Alan büyük bir alan. Ayrıca kalabalık. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer kebapçı Yalçın abinin yeri. Yalçın abi kolay gelsin. Hoş bulduk. Sosyal medyada drone'lu kebapçı olarak geçen birisi kendisi. Buraya stand açmış. Burada daha birçok standlar var. Bunları da göstereceğim. Bu bölümde hep ızgara var. Tostçu Mahmut'un yeri de burada var. Tostçu Mahmut'u biliyorsunuz. Sosyal medyada. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Atıyoruz abi. <laughs> Aynen. Meşhur lafı Tostçu Mahmut'un, acı atıyoruz abi. Şu anda bu ızgara bölümünü geziyorum. Buradakilere bakacağız. Daha sonra tatlı bölümünü gezeceğim. Orada peynir kebabı var. Şu anda görmüş olduklarınız peynir arkadaşlar. Kebap değil, kuyruk yağı değil. İlk bakışta kuyruk yağı gibi duruyor. Ama peynir kebabı.
Antep peynir kebabı. Herkes tadacak.
Süper. Yani yemeden yanında yat.
Aynen.
Teşekkür ederim abi.
Aynen. Herkes tadacak. Gel gel de ye. Gel. Al abicim.
Bu ilk defa görüyorum abi peynir kebabını.
Evet.
Antep peynirini.
Aynen. Peynircim Saray farkıyla kahvaltıda değil de böyle kebap şeklinde de bu sene festivale yeni bir ürün kattık. En güzel bir şekilde baklavamız meşhurdu. Zaten Antep peynirimiz dünya markası.
Peki abi özelliğinden bahseder misiniz Antep peyniri kısaca?
Antep peyniri özel bir ürün. Bayanlar, köylü teyzelerimiz ellerinde yapar. Şırdan mayasıyla yapar ve 10 kilo sütten 1 kilo peynir çıkarırlar. Dünyanın en güzel peyniri.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Hulusi abim geldi. Beni kırmadı sağ olsun. Kendisi orijinal Antepli. Biz Hulusi abimin yanında çakma Antepliyiz yani ilçeden geliyoruz, kazadan.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Abi bugün 15 Eylül ilk günü, saat 6.30'da açıldı.
Evet abi.
Festival alanı çok büyük. İlk önce biz bir ızgara bölümünü gezelim. Sen gelmeden ben bir peynir yedim abi.
Gezelim. Afiyet olsun.
Izgarada peynir. Karnımızı doyurmayalım da şimdi gezelim. Burada bir beleş makarna sırası var. Çok uzun.
O da çok kalabalık.
O yüzden oraya girmeyelim değil mi abi?
Belki gerek kalmayabilir bile.
O yüzden enerjimizi diğer taraflara harcayalım.
Aynen, aynen.
Şöyle gidelim abi. Şimdi ortam kalabalık, kalabalık göstereceğim ama buraya sadece Antep'ten değil, ülke genelinden, İstanbul'dan bayağı gelen var. İstanbul'dan dışarıdan gelen olduğu için bayağı bir kalabalık. Bura duman altı zaten. Abi kalabalık, hakikaten çok kalabalık. Bu kalabalığın da bir sebebi var abi. Gastronomi başkenti, bu festival önemli Gaziantep için. Şöyle de bir şey var Hulusi abi. Gaziantep 2015 yılında Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü tarafından, yani UNESCO tarafından yaratıcı şehirler kategorisinde yer almıştır abi. Yani ünvanını almıştır UNESCO tarafından.
Doğru. Evet.
İlk alan ilimiz, UNESCO tarafından tescillenen ilimiz. Daha sonra ise Hatay aldı abi 2017'de ve diğer illerimiz alanlar da Adana, Afyon, Konya, Kayseri.
Doğru.
Daha sonra onlar da aynı şekilde.
Ama ilk Antep olduğu için ondan dolayı başkent ve bu kalabalık ondan dolayı diyebiliriz.
Tabii ilk Antep, Antep ondan dolayı başkent abi. Gastronominin ve bu kalabalık ondan dolayı. Yani müthiş bir kalabalık var.
Yani diğer müthiş bir kalabalık var.
Nohutçu Adil Usta diyor. Nohutçularımız meşhur zaten.
Evet.
Kebapçı zaten buraları ben gezdim.
Izgara orada.
Izgara. Burada ne var abi? Füme Life diyor. Füme Life. Fümeli bir şey mi var yani? Ne?
Öyle gibi duruyor.
Köfte. Köfteymiş abi. İsmi Füme Life. Kavurmacı var abi. Bu şekilde millet
Muhteşem bir kalabalık var.
muhteşem, evet. Abi hep kebapçı, kebapçı. Abi nohut dürümü hayır diyemiyorum. Bak kebabın yeri ayrı, katılıyorum.
Nohudun yeri ayrı diyorsun.
Nohutun yeri ayrı. Nohut nedense yani kebap mı nohut mu? Tabii kebap da hani nohutun
Nohutun da lezzeti ayrı. Bir de nohutu Türkiye'de dürüm olarak yiyebileceğin tek yerden birisi Antep.
evet. Evet evet. Özellikle altını çizelim. Nohutun <laughs> dürüm olarak yiyebileceğiniz tek yer burası.
Bu tarafa doğru devam ediyor değil mi?
Abi şöyle gidelim istersen. Bu taraftan gidelim. Devam ediyor. Oraya bu taraftan geri gelelim.
Tamam.
Samsun'dan gelen var abi bak. Samsun demiş. Kayseri Büyükşehir Belediyesi stand açmış. Kayseri Büyükşehir Belediyesi muhtemelen mantı yapıyordur. Burada mantı ve sucuk var. Hulusi abi mantı ve sucuk var Kayseri bölümünde.
Abi büyük bir ihtimal belediye olarak gelenlerde ikram var.
Şimdi Kayseri'de zaten bunlar da UNESCO tarafından Gastro 2019 tescilli bunlar da. Afyon'da aynı şekilde sucuğu tescilli abi yeme içmede, gastronomide. Şöyle geçebilir miyiz? Hatay dedik. Hatay'ın standı var burada. Hatay'ın standı. Kahramanmaraş'ın da yine var. Buraya geldiğimizde göremedi. Ürgüp'ten de gelmişler abi.
Belediyelerin açması ayrı bir güzellik getirmiş.
Evet.
Aslında şey alan.
Peynir konusunda da Karadeniz'in peynirleri güzel.
Evet.
Peynire de asla hayır diyemiyorum. Antep peyniri de güzel ama
Antep peyniri, ama Antep peyniri bence Türkiye içerisinde en lezzetli 10 peynir arasına girer. Kesinlikle girer.
girer girer.
Girmesi de lazım ama fazla Antep peynirinin reklamı yapılmıyor. Fıstık gibi, tatlı gibi, kebabımız gibi reklamı fazla yapılmıyor ama çok lezzetli.
Abi adam şişle yapmış, çektim abimi de. Sarı, peynirci sarı var.
Evet.
Güzel tadı. Antep peyniri zaten fix kahvaltıda biz yiyoruz abi. Olmazsa olmaz yani. Abi burada
Atomcular var.
atomcular var.
Asma altı kulübeymiş.
Şöyle hızlı geçiyorum biraz daha, şöyle gidelim abi.
Konser alanı burası mı?
Konser alanı şu, bu sağ taraf konser alanı. Saat 8'den sonra Anadolu Ateşi gösterisi var. Arkadaşlar bir diğer giriş kapısı da burası. Bu giriş kapısına girdiğiniz zaman geniş bir alandan açılıyor. O diğer giriş kapısından kebapçılar vesaire var. Burada da yöresel mesela hep kendisi sahra köftesi, Ayşegül Arslan demiş. Ev hanımların yaptığı yöresel yemekler var.
Sıcak sıcak patlıcan kebabı 30 TL buyurun. İçli köfte 10 lira abi buyurun. Ceviz köftemizi tadına bak abi.
Ben şu ablamdan bir tane köfte yiyelim, öyle gidelim bence.
Tamam peki.
Sen çekmeye gitmeyiz. Aynı içli köfte alalım bir tane.
Evet.
Hem tadına bakın hem çekim yapın.
Aynen.
Ne kadar?
Tanesi 12,5 lira.
Tamam.
Şimdi Antep'te number one'dan bir tanesi içli köfte. Abla şimdi sizin dükkanınız mı var yoksa kendi...
Biz doğal yaşam pazarıyız abi. Fatma Şahin'in açtığı pazarda ben yemek satıyorum.
Anladım.
Evet ama ben işi ilerletip evden de sipariş yapıyorum. İçli köfte evi.
Çok güzel, çok süper.
Evet, İstanbul, Ankara, İzmir'e şoklu buzlu yolluyorum.
Anladım.
Evet. Bu arada polis eşim ve doktor tıpta çocuk okutuyorum.
Elinize sağlık.
<laughs> Oldu, kolay gelsin, sağ olun. Yani içli köftenin lezzeti güzeldi.
Evet, bu içeceği ben içmezseniz üzülürüm.
Alayım o zaman abla, ben de bir tadım ondan.
Şöyle bir doldurun abi size zahmet.
Ablamız ısrar etti abi. O yüzden içtik. İçtiğim zaman Limonata tadı daha ağır basıyor ama içerisinde koruk ve dut da var dedi.
Dut var dedi aynen. Güzel bir karışım yapmış.
Dut var dedi. Yapmış.
Rengi de hoş duruyor.
Aynen, kırmızı bir şöyle bir renk vermiş. Güzel. İçli köftesi gerçekten ben biraz ön yargılıydım şeklinden dolayı.
Evet. Güzel miydi?
Güzeldi. Şöyle rahat rahat gidelim abi. Biz direkt şu karşıdan başlayalım.
Olur, öyle yukarı doğru gidelim.
Yukarı doğru gidelim.
Alan da geniş bir alan.
Geniş bir alan, evet.
Ağırlıklı katılımcı da gençler. Öyle görünüyor.
Evet.
Yani Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çok güzel bir etkinlik diyebilirim.
Evet.
Şehrin tanıtımı için, şehirdeki insanların motivasyonunu arttırmak için keyifli bir alan yapmışlar.
Ya Antep'in, aynen.
Teşekkür ediyorum ben.
Antep'in tanıtımı için de güzel bir organizasyon. Şurada abi kafe tarzı şeyler var abi. Burada çerez var. Hemen olmazsa olmaz fıstığın kilosunun fiyatını ben merak ediyorum. Abi kolay gelsin. Biz şimdi bu festivaldeki yer alan fıstıkların fiyatlarını soracaktık ama şu an benli fıstık ve normal Antep fıstığın fiyatı ne kadar?
Abicim bu taze fıstığımız 100 lira. Kavrulmuşumuz 250 lira. 240 lira da bu.
Bunlar bunun farkı?
Bu biraz daha iri ve dolgun, bu Siirt Antep'in karışımı, bu %100 yerli Antep fıstığı.
Evet, anladım. 200 kaç demiştik buna?
150.
250. Şu anda fıstığın fiyatı 250. Şu kremalar ne kadar abi?
120 lira. Fıstık kreması değil o, fıstık ezmesi.
Fıstık ezmesi pardon. Baklavalık fıstıklar ne kadar şu anda?
450 TL.
450 TL kilosu.
Meverdi içimiz de 400 lira.
Evet.
Burada
İç fıstık kuş boku derler buna.
Aynen, kuş boku diyorlar. Zaten baklavanın fiyatının asıl belirleyenlerden bir tanesi fıstık olduğu için, fiyatı yüksek olduğu için baklava da yüksek. Baklava fiyatını da soracağız şimdi abi.
Soralım.
O 450 liralık fıstıktan yapıldığı için pahalı.
Aynen. Pahalı.
Şimdi şöyle bir şey var dışarıda yaşayanlar için. Adam Antep'ten geldikten sonra ya bir tatlı almadım mı? Zannediyor ki tatlı ucuz. Bunun şeyini, sıkıntısını yaşayan çok arkadaş var.
Aynen.
Var yani. Ya bize de bir şey göndersene, tatlı göndersene.
Ortalama 350 lira, 380 lira bandında birinci sınıf baklava fiyatı diyebiliriz.
Evet. Evet.
Kebapçılar ama iştahlılar.
Burada
Hep adamlar oynuyorlar, farkında mısın? Çok iştahlılar.
evet, kebapçı çok iştahlılar. Şimdi bu yol en sevdiğim yollardan bir tanesi.
Tatlı, güzel.
Tatlı yolu. Ama yemeyeceğiz abi.
Yemek, önce yemek, ondan sonra tatlı.
Önce yemek. Şimdi tatlıya gidelim. Tatlıda ne var? Burada yine bir makarna kuyruğu. Manetti'nin.
Kolay gelsin. Ben şimdi fiyat soracağım. Bunlar ne kadar?
30.
30 TL bu. Şunlar
Bunlar da 30 TL. Onlar 40 TL.
40 TL. 30 ve 40.
30 ve 40.
Tamam. Hepsi.
Üzerine dondurmam, çikolatam, fıstığım ve lokmam ikram ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Bir gezelim, uğrarız inşallah. İnşallah. Analiz hemen. 3 tane baklavaya 30 TL. Normal yani, fıstık pahalı olduğu için.
Normal. Ama kalite olarak orta kalite diyebiliriz.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak. Şimdi baklavanın yeri ayrı ama kolay gelsin. Şunun yeri ayrı abi.
Aynen.
Bunu dönüşte yerim. Geleceğim. Geleceğiz. Adam hemen ikram etme. İkram etmekte sıkıntı yok. Ama bizim karnımız doyuyor. İlk başta dedim ki ben her birinden bir tane.
Aynen. Ama insanlar gerçekten stand açan insanlar istekli, keyifliler. Yani vatandaşa hiçbir şekilde eziyet etmiyorlar.
Evet.
Çok güzel.
Burada da abi mekan güzel bak. Bura bir kalabalık belliydi zaten.
Burada ağırlık kim? Akşam simit varmış. Ondan dolayı da şey var.
Hangi kanal?
Hüseyin BAŞPINAR kendi kanalım kardeşim. Zabıta geldi. Zabıta.
3 kişi al Beşir oraya, 3 kişi.
Hulusi abi zabıta baskını burada da yaptı.
<laughs> Rahat, rahat.
<laughs> Geldi adamları kapat dedi. Ama güzeldi yani.
Standlara rahat vermez ha.
Şimdi abi burada katmerci dayı var. Katmerin fiyatını da soralım. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bereket versin ablacığım.
Abi standlarda genelde fiyat soruyoruz da size de soralım. Fiyatlarımız ne durumda?
110 TL, çikolatalı 70, kaymaklı 60.
Kaymaklı 60. Güzel. Zaten kaymaklı fıstığın kilosunun fiyatı belli. Normal yani.
Şu an ucuz veriyoruz abi.
Evet, evet, evet.
Çok ucuz veriyoruz.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Geçerken dikkatimi çekti.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bu ne diye geldim abi şimdi.
Cennet çamuru. Cennet çamuru.
Ha, cennet çamuru. Bunun porsiyonu ne kadar? 20 TL. Cennet çamuru ne abi, anlatır mısınız normal tatlıdan farkı?
Kadayıftan fıstıktan kavruluyor. Sada yağlı.
Evet.
Piştiğinden sonra kaymak düzüyoruz üstüne. Tarçın, pudra şekeri, fıstık.
Anladım.
Kilis'in özel bir tatlısı. Patenti bize ait.
Kolay gelsin, teşekkür ederim.
Sağ ol, afiyet.
Şimdi burada baktığımızda aslında İmam Çağdaş gibi, Koçak gibi, Güllüoğlu bunların standı yok.
Aynen. Onlar yok ya, olsa güzel olur muydu? Bence olurdu çünkü şehir dışından gelen misafirler var. Gaziantep'in reklamı açısından daha hoş olabilirdi.
Bence de onlar ihtiyaç duymadı belki, bilmiyorum.
Ya ihtiyaç anlamında değil de reklam anlamında, Gaziantep'in reklamı anlamında, Gaziantep'in gerçek baklavasının lezzeti anlamında bulunmaları bence gerekirdi.
Evet. Acıktım diyemiyorum. Şöyle ki hep bir şeyler yediğimiz için biz şimdi ne yiyelim?
Abi kebap yeriz.
Kebap mı yiyelim diyorsun? Yani yemek.
Yani bu başka, şu an gördüğüm başka bir şey yok kebaptan başka.
Nohut dürüm yemeyelim.
Tadına bakarız istersen.
Kebabı da az porsiyon yiyelim. Öyle olur mu?
Dürüm de yiyebiliriz.
Dürüm yiyelim. Dürüm. Büyük bir dürüm kebap yiyelim.
Dürüm de yiyebiliriz.
Yok.
Olmazsa yarımşar da nohut yeriz.
Yarımşar da nohut yeriz. Şimdi yeme bir dakika, bir dakika.
Sonra tatlıyla da kapatırız.
<laughs> Bir dakika.
Tabii.
Bizim şimdi yemek yeme muhasebesini yapmamız lazım bu kalabalığın içinde. Yani tatlı yiyebilmemiz için kebap dürüm yememiz lazım, az yememiz lazım.
Aynen.
Nohut dürümden de yarım şark yeriz.
Yarım tadımlık diyebiliriz.
Sonra başka fix şunu yiyelim dediğimiz bir şey var mı abi burada?
Ondan sonra tatlı ve dondurmaya geçebiliriz bence.
O lokma tatlı var ya.
Ondan mı? Onun tadına bakalım mı?
Onun tadına bakalım.
Tamam.
Şimdi biz abi hangisine gidelim kebapçıya?
Abi bence burada Şükret'e gidelim.
Şu anda Şükret'e doğru gidiyoruz.
Şükret'e gidelim.
Şimdi biz Şükret'e geldik. Etse Şükret yazmış. Adamın sloganı bu.
Aynen. Aynen öyle.
Ne yiyelim abi?
Abi ne yiyelim? Olmazsa Şükrü Bey'e soralım.
Şükrü Bey. Şükrü Bey bu abi değil mi?
Aynen.
Hayırlı akşamlar abi.
Eyvallah abi.
Şükrü abi. Nasılsın abi, iyisin?
Eyvallah ben sağ olasın.
Şimdi abi biz senin yanına geldik. Ne yiyelim abi?
Abi benim yanıma geldiniz, ne yiyeceksiniz? Kartal tikesi yiyeceksiniz abi. Şimdi bana kartal tikesi ne diye sorma.
Yok yok yok.
Ben bilmiyorum abi.
Abi.
Adam dışarıdan geldi. Beni tanıyorsun zaten. Adam dışarıdan geldi.
Baş tacı. Abicim kartal tikesi ne abi?
Ne abi?
Kuzuda çıkan abi yumuşak abi. Arka buttan çıkan abi. Yumuşak bir et abi. Ortalama her hayvanda 700 gram çıkıyor abi. Evet.
Bu yani sen bu fix diyorsun. Bunu yemediysen yiyin. Bana özel diyorsun ya.
Kesinlikle abi, kesinlikle abi.
Tamam.
Evet, bu güzelliğe karşılık ne diyoruz abi? Su gelir dinlendirir, çayırı çimen dinlendirir. Bu etteki güzellik tüm Türkiye'yi dinlendirir. Ne diyoruz babacığım?
Et set Şükret diyor.
Evet, Şükret.
Diyorum baba o zaman beklik. Buyurun abi, mangal başına alalım abi sizi.
Aynen. Şimdi aynen geçelim abi. Dediği yerden yiyelim. Ne dedi?
Tamam.
Kartal ne?
Kartal tikesi.
Kartal tikesi. Hoş bulduk abi. Bizim kartal tikelerini bekliyoruz abi.
İki tane.
İki tane. Orada zaten en baştaydı herhalde. Yemeğimiz pişti. Kartal tikesi dedik. Löp et. Kartal tikesi dediği bu.
Hulusi abi salatamız.
Aynen.
Şu anda dürüm halinde bu şekilde porsiyonu 50 TL. Bu bizi doyurur abi.
Yani idare eder bir yarım saat falan götürür.
Yo, protein odaklı et löpe tutar bizi. Hadi bismillah diyelim abi.
Nasıl abi?
Et güzel, yumuşak. Ama bir tık kuru gibi.
Çok yoğunluk var ondan dolayı abi.
Yani yoğunluktan dolayı mı kuru? Normalde o kadar kuru olmuyor değil mi? Kalabalık yerde geldiğiniz zaman abi daha hazır. Nohut dürüm kavurma. Nohut dürüm yiyebilirdik.
Evet.
Kuru, kuru olmuş ya mesela. Bu bir tecrübe.
Doğru. Ama nohut dürümünü deneyeceğiz. Orada böyle kalabalık için nasıl bir hazırlık yaptılar? Normalden iyi mi? Normalden kötü mü? Onu da görmek lazım.
Aynen. Kartal tikemizi yedik abi.
Aynen abi.
Kalabalık had safhada.
Daha da artıyor. Daha da artıyor aynen.
Daha da artıyor. Benim karnım doydu. Nohut dürüme yer kalmadı abi işin açıkçası. Senin var mı?
Tadına bakamayacak mı?
Sen?
Abi yani lezzet festivaline gelip de doydum dersen olur mu? O zaman gelmeyecektin abi.
Olmaz. Abi o zaman şimdi Fatma Şahin de konuşma yaptı.
Aynen, açılış konuşması yapılıyor.
Anadolu Ateşi sahne alacak. Tatlı da aklımda, ne yapalım? Tatlıya mı gidelim, nohut dürüm?
Tatlıya geçelim abi, yerin yoksa seni de fazla sıkıştırmayalım.
Abi doydum ya. Yoksa yerdim ben.
Tatlıya <laughs> geçelim abi.
Acımam. Acımam ama doydum yani. Yine şimdi onu yersek tatlıyı yiyemeyeceğim. Biliyorum çünkü. Tatlıdan mahrum kalmayalım.
Tatlıya geçelim abi.
Abi burada bir papağan muhabbeti var. Papağana bir bakalım neymiş.
Bakalım.
Bu adamın parmağını koparır. Affetmez.
Koparır aynen.
Yani hiç şakası olmaz onun.
Doğru.
Şöyle de bir şey var abi. İşletmeciler sosyal medyada olsun, görünürlük açısından olsun çeşitli şeyler deniyorlar ama bu sence nasıl, uygun mu?
Evet. Güzel abi yani. Evcil bir hayvan besliyor.
Değişik. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi papağanı gördük, dikkatimizi çekti. Papağanın hikmeti nedir?
Evet. Papağanlı firması 1969'da kurulan bir firma.
Evet.
Papağan uçarak bize geliyor. Maraş dondurması papağan geldiği için herkes papağanlı yere gidelim diyor. Papağanlı yere geldikleri için de papağanlı bir marka oluyor. Papağanın sayesinde.
Yani papağan gelmiş yani.
Bize geliyor tabii.
He.
10 yıl sonra bize geliyor papağan. Normalde bizim firma adı Maraş dondurmasıydı. 10 yıl sonra papağan bize geliyor uçarak. Yani ondan sonra herkes bunu benimsediği için herkes papağanı görmeye geliyor. O zaman tabii Antep'te hayvanat bahçesi yok o tarihte.
Evet.
O yüzden papağanlı bir marka oluyor. Şu an 10 şubesiyle ve fabrikamızda hizmet veriyoruz.
10 şubesinde papağan var mı bu şekilde?
Evet var. Tüm şubelerimizde var. Lahmacun yer, kebap yer, her şeyi yer.
<laughs> Değişik.
Nasıl ama?
Evet.
Evet. Dondurma verelim az dondurma yesin mi papağanımız?
Merak ettim. Abi zararlı değil mi ama?
Hadi.
Normal kedi ve köpeğe şekerli ürünler yasak ya.
Yok, zarar değil. Sorun yok, veririz. Sorun yok. Veririz.
Tamam abi, verelim onu.
Hemen verelim.
Şimdi Allahümme salli. Abimizini bir dondurma yedirecek. Normalde abi adamın elini kapar bu.
Evet, ısıracak yani.
Dondurmayı şu an kamera var ya, ondan dolayı çekincesi var.
Evet, aynen şu an çekiniyor. Normal değil.
Şöyle biraz az geriden durursak.
35 yaşında bu.
35 yaşında mı dedin abi?
Evet, 35 yaşında, 100 yıl 150 yıl yaşıyorlar ama Amazon papağanları bunlar, ara cinslerinde. Ve ısırmıyor da beni.
Sana alışmış ondan abi.
Evet, aynen.
Ama 35 yaşındaymış.
Evet, aynen 35 yaşında. Aynen.
Benden büyük.
Evet, aynen.
Benden büyük yani. Abi saygılar.
Teşekkürler çekiminiz için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel görüşürüz abi.
Abi papağan 35 yaşında benden büyük.
Ben de çok şaşırdım yani 35 yaşında olmasına. Ve iyi evcilleştirilmiş.
Yani uçmuyor da gitmiyor.
Ve dükkanın uğru olarak inanılıyor. Yani güzel bir hikayesi var.
Dondurmada fıstık oranı fazla. Fıstık arttığı için fiyat artacaktır. Bize ikram etti bu arada papağanlı dondurmacı.
Muhakkak.
Böyle böyle yolumuzu bulacağız. Şimdi bunu yiyelim, tatlıcıya geçeceğiz. Kolay gelsin. Şundan bir tane alayım ben.
Hemen bir daha beleyelim onları lütfen.
Ben şey atabilir misin bana? Tulum, aynen, aynen.
Tuluma mı belesin? Tamam, tuluma beleyelim bir de. Evet efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Al usta.
Tabii efendim, hemen vereyim bir tane su İsmet, bir yandan da suya bak.
Çok lezzetli duruyor.
Evet.
Ya zaten fıstığın değdi. Bir şeyin lezzetli olmama ihtimali yok bence.
Evet.
Eyvallah, eline sağlık.
Ne kadar ücreti?
Tamam, peki.
Bunu beni cezbeden noktası Antep fıstığı var ya.
Aynen. Çok lezzetli.
Yani güzel çöp şişte de tatlı yemeğin ne bileyim. Lokma iyiydi de bu biraz sıkadı.
Üstümüze fıstık döktük ya.
Üstümüz başımız Antep fıstığı oldu.
Aynen, fıstığı çok döktüler. Fıstığa doyduk diyebiliriz. Lezzet de güzeldi.
Lezzeti güzeldi ama lokma daha hafifti, tulumba ağırdı.
Doğru.
Şu anda kahve içiyoruz.
Aynen, biraz melengiç kahvesi, biraz yediklerimiz ağır geldi, midemizi bastırsın.
Menengiç kahvesi.
Hem dinleniyoruz. Buradan sonra da sen büyük bir ihtimal gösteriye geçeceksin. Ben
Ben gösteriye geçeceğim abi. Seni yolcu edeceğim. Onda sıkıntı yok.
eyvallah.
Sabahtan beri ben gideceğim, ben gideceğim diyor. Sağ olsun eşlik etti. Allah razı olsun. Şöyle söyleyeyim abi.
Ben teşekkür ederim böyle bir organizasyona beni çağırdığın için.
Eyvallah, Allah razı olsun. Şöyle söyleyeyim abi. Gönül istiyor ki her şeyden yemek.
Evet ama imkan olmuyor.
Ama imkan olmuyor.
Olmuyor.
Çünkü tıkanıyorsun, yiyemiyorsun. Bir kartal tikesi yedik.
Aynen.
Lokma yedik. Başka dondurma yedik.
Dondurma yedik.
Bir kahve içiyoruz.
Şu an kahve içiyoruz.
Bitti abi. Başka bir şey yapamayız.
Her şeyin aynı anda bulunması biraz daha şeyi aslında istek çok oluyor ama kapasiteden dolayı
Öyle diyor abi. Yemesen de bir bak diyor ya. Bir bak diyor. Gel diyor. Kebaba bak, şuna bak. Şunu diyeceğim. Gözümüz doydu ama. Gözümüz doydu.
fazlasıyla.
Yani burada kokusuyla, yemeğiyle hep gözümüz doydu.
Fazlasıyla.
Şimdi kahvemizi içeceğiz. Sana yolcu edeceğim abi ben.
Peki.
Ben bir Anadolu Ateşi'ni çekeceğim. Daha sonra da videoyu sonlandıracağım. Anadolu Ateşi'nin organizasyonu var şu anda. Şu anda sesi geliyor mu bilmiyorum. Davul sesleri de. Fiyata gelelim abi.
Evet.
Festivalin fiyatı normalde dışarıda yediğimiz fiyatlarla aynı.
Aynı. Aynen.
Yani burası ucuz diyemem.
Yok.
Pahalı yani. Hep pahalı.
Yani ufak tefek ikramlar var.
Gelmek isteyenlere duyurulur. Muhtemelen bu videoyu bu ilk günü yarın yayınlarız.
Yani cumartesi pazar günü daha kalabalık olacak hafta sonu diye düşünüyorum.
Doğru. 4 gün boyunca da hep organizasyon var.
Organizasyon var, konserler var.
Konserler var.
Cumartesi günü de var, pazar günü de var konser. Yarın var, yarın Haluk Levent geliyor.
Videodu abi. Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ayağına sağlık.
Sen devam ediyorsun.
Hulusi abi şu anda yolcu edeceğim. Ben devam abi.
Peki.
Bir Anadolu Ateşi'ne bakacağım ben.
O da ezgiler çok güzel geliyor.
Evet.
Video yayınladığında görüşmek üzere. Yeni videoda inşallah görüşürüz.
İnşallah kendine iyi bak. Oldu, görüşürüz abi.
Eyvallah. Görüşürüz.
Şimdi etkinliğine doğru gidiyorum şu anda. O alanı göstereceğim size. Çok kalabalık. Şu anda ortam burada bayağı bir kalabalık. Gördüğünüz üzere. Oturacak yer yok tabii. Ayakta izliyorum ben. Sol tarafta oturanlar protokol falan sol tarafta oturmuş ama şu şekilde. Evet. Gezimizin sonuna geldim arkadaşlar. Anadolu Ateşi'nde kısaca size gösterdim etkinliğini. Yarın da Haluk Levent konseri var. Ortam çok kalabalık hakikaten. Gezdik, yedik, içtik, doyduk. Kısaca size göstermek istedim bu alanı. Evet, şu anda festival alanından çıktık. Çok kalabalık. Videoyu başlattığım yere geri geldim. Gelmek isteyenlere böyle bir ortam beklediğini size göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.